Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay lay la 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 lay lay la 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 lay lay la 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 lay. Şimdi de anneler gününe geldik tabii ki de. Anneleri unutmayalım, onlar çok sever ve onların kıymetini bir tek sizler anlarsınız. Sizi çok seviyorlar, bunların farkına varın. Bu bestem de özel olarak anneciğime gelsin. Anneler günün kutlu olsun anne, çok şekersin. Seni öpmeye hiçbir zaman inan ben doymadım. Doymam da anne, sıkılmadan sen bana hep baktın. Seni anlatmak çok uzun gelir ki bu besteye. Çok seneler verdin beni büyütmeye sen anne. Babamla beni çok zorluklarla büyüttünüz siz. Hakkınız ödenmez sizin, bunu da söyleyeyim. Bestenin sonuna geldim, seni çok seviyorum. Tekrardan anneler gününü bak ben kutluyorum. Babamı da unutmam tabii ki ben bu bestede. Merhametli babacım, seni de çok seviyorum. Lay la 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 lay lay la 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 lay lay la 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 lay lay la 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 lay. Anne baba, seni çok seviyorum.